Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dijital sirki çoğu kişi izliyordur, yani biliyordur. Ve bunun bir şarkısı var, Dijital Halüsinasyon diye. Bugün onun Türkçe versiyonunu dinleyeceğiz. Evet. Başlasın dinleyelim.
1, 2, 3, 4 say say bitmedi. Hapsoldum burada, keşke
Evet, ana karakterimiz bu.
6, 7, 8 yabancı
Normalde. Bu ana karakter olarak geçiyor. Bu buranın yöneticisi gibi bir şey oranın.
Aklımı kaybedeceğim. Hiç olmasın şüphen. Yeter bu atraksiyon, bu çıkış mı ki son?
Dijital halüsinasyon.
A, B, C, D unuttum adım ne? Ölü mü bu yoksa delirdim mi ben söyle. X, D, B, C gördüğüm
Jax bu Ragatha karakteri oluyor.
çığlıklar yardım edin der.
Kinger. Yine Jax var burada. Joe Gangle muydu öyle bir şey. Bu Bubble'da. Bu Pomni. Çünkü ben bunu YouTuber'lardan izlemiştim. Bunun şeyini. Bunun animasyon serisini. O yüzden adlarının hepsini biliyorum.
Zihnimin oyunları mı? Bir çıkışın varlığı. Tekrar tekrar vardığım yegane son dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışsan da her gün daha da kısılırım.
Kaçmaya çalışsan doğrusa düşersin.
Dijital halüsinasyon.
Halüsinasyon. Bu arada en sonunda bu bilgisayarın gelmesi mantıklı olmuş. Çünkü Pomni karakteri oraya en yeni gelen karakter oluyor. Ve Kaufmo'nun soyutlanması yüzünden geliyor. Buraya gelmesi, oraya yani gelmeden önce onların şeyine, dijital sirk evrenine gelmeden önce gerçek bir kişiymiş. Sonra sanal gerçek gözlüğü takıp oraya düşmüş. Yani anladınız siz. Şarkı bitti mi bu arada? Bitti herhalde. Bitmiş. Bay bay.